Merhaba arkadaşlar, ben bugün tavuk şiş yapıyorum. Malzemelerim bir buçuk kilogram tavuk göğsü arkadaşlar. Küp küp doğradım, yıkadım, hazır. on adet sivri biberim var. Benim tavuk göğüslerim biraz çok olduğu için biberler biraz fazla. üç adet domates. Bunların hepsini aynı şekilde doğradım arkadaşlar. iki adet kapya biber. Sos için dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı salça, üç yemek kaşığı yoğurt. Şimdi sosunu hazırlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Önceden doğradım, hazırladım. Şimdi sosumu yapıp iki saat dolapta bekleteceğim arkadaşlar. iki saatten sonra şişlerimi yapmaya başlayacağım. İlk olarak yoğurdumuzu alıyoruz. Salça, domates, şey, sıvı yağ arkadaşlar. Domates salçası ekledim. Güzelce bunları karıştırıyoruz arkadaşlar. Ben tuz demedim arkadaşlar. Tuzu siz ne kadar yaparsanız ona göre tuz ekleyebilirsiniz. Benim tavuk göğsüm biraz fazla olduğu için ben biraz fazla tuz ekleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde sos. Arkadaşlar tuzunu ekliyorum. Hepsini iyice karıştırıyorum. Daha sonra tavuklarımı ekleyeceğim. Tavuklarımı ekliyorum arkadaşlar. Küp küp biraz irice doğradım arkadaşlar. Sosla iyice karıştıralım. Ben böyle büyükçe bir kaşıkla karıştırıyorum arkadaşlar. Sos da dinlenmesi için iki saat, iki saat bekleteceğim arkadaşlar. Daha yumuşak oluyor. iki saatin sonunda dizmeye başlayacağım şişlerimi. Şişlerimi önceden ıslattım arkadaşlar. Uçlarının yanmaması için önceden şişlerimizi ıslattım. Biraz suda beklettim. Bu şekilde arkadaşlar hazır. Ağzını kapatıp iki saat dolaba kaldırıyorum bu şekilde. iki saattir dolapta bekliyor. Sosunu iyice çekti. Şimdi şişlerimizi dizmeye başlıyoruz. iki adet tavuk. Bu şekilde bir adet domates. Tekrar iki tane tavuk yapacağım. Ben böyle biraz irice doğradım arkadaşlar. Küp küp.
Bir adet yeşil biber. Bir adet. Bu şekilde arkadaşlar tekrar iki tane diziyorum. Tekrar bir adet domates. Bu şekilde dizdim arkadaşlar. Tepsimizi bu şekilde yerleştiriyorum. Tepsiyi aldım, altına bir tane yağlı kağıt serdim arkadaşlar. Arkadaşlar benim çöp şişlerimin hepsi hazır. yirmi tane çöp şişim oldu. Şimdi tepsiye dizeceğim. Üzerine bir tane yağlı kağıt ıslatıp kapatacağım. Bir yirmi dakika öyle pişecek. Daha sonra üstlerini açacağım. Üzeri kızarıncaya kadar fırında kalacak. Daha sonra hazır arkadaşlar. Tavuk şişlerimin üzerine böyle bir sil kapattım. Yağlı kağıtla, yağlı kağıtı ıslattım. Böyle her tarafına gelecek şekilde köşelerine iyice kapattım. Bir yirmi dakika böyle pişecek. yirmi dakikadan sonra üzerindeki yağlı kağıdı alacağım. Daha sonra üzeri kızarıncaya kadar. Arkadaşlar benim tavuk şişlerim hazır. Lokum gibi yumuşacık oldu arkadaşlar. Kurutmadım. Bakın bu şekilde. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Çok güzel oldu lezzeti. Afiyet olsun.